Bunu çift taraflı boşaltmamız lazım. Şimdi değerli arkadaşlar, şuraya hemen buradan itibaren başlıyorum. Şuraya alayım ben şimdi. Bakın ana gövdenin içerisinde şu body'leri bir çıkartın şöyle. Ana gövdenin içerisinde body'leri şöyle bir çıkartın. Bakın bu body'ler ne? Bir, burun kısmı var. İki, camlar var, dikkat edin. Sonra neler varmış? Bakın cam benim hemen 2 numaradaymış arkadaşlar. Ha bunlar arka taraf var. Bakın bendeki 3 numara. Arkadaşlar şu kısmı geliyor ya. Bakın şu kısmı geldi ya. 2 numara. Yani ona pencere iç deyin. Bak nasıl isimlendiriyoruz onu söyleyeyim. Body 2'ye geleceksiniz. Şurada rename var. Nerede rename? Rename nerede? Hayır, eğer rename'e giremiyorsak şuraya içerisine bir yolda tıklayın. Pencere 1 deyin veya pencere 1 deyin. Tamam. Pencere 1 deyin. Body 3'ü tek yapıyoruz. Body 3. Arkadaşlar arka taraf gördüğünüz gibi. Tamam. Arka taraf. Body 3 arka taraf. Sizinle biz aynı olduğumuz için arka yazabilirsiniz. Üzerine tıklamak yeterli arkadaşlar. Bakayım. 4. 4 neymiş? 4 de öbür taraf pencere. Tamam. Öbür taraf bak gördüğünüz gibi. Öbür taraf pencere. 4. Pencere 2 diyorsunuz. Pencere 2. Ondan sonra bundan sonra pencere 2 olması lazım. Evet, pencere 3. Öbür pencere 4. Üzerine tıklamak yeterli arkadaşlar. Ön pencere bunlar. Pencere 5. 5. Ha bu şey gövdeymiş arkadaşlar. Gövde. Gövde. Bu da yine pencere 6. Şimdi alüminyum kısmına geldik. Çerçeve diyeceğim. Veya Türkçe olarak ne diyeyim ben? Ne diyeyim buna? Alüminyum diyeyim ben. Alüminyum 1 diyeyim. Ay Allah gel lan şuraya. Alüminyum 1. Evet, bu da alüminyum 2. Kendinize göre yapın. Bu da muhtemelen alüminyum, evet dış taraf. Alüminyum 3. Alüminyum 4.
Bendeki şeyler basmıyor. Bu da alüminyum 5. Evet. Böylece isimleri de verdik. Bundan sonra başıma dert olmayacak. Çünkü bundan sonra oluşturacağım olan kısım bunlardan şey yapacağız. Yaptıysak, isimlendirme yaptıysak arkadaşlar. Tamam mı? Bitti mi? Bak şimdi. Pencereyi, kanadı, bilmem neyi biz ayrı ayrı bir klasör açmamız lazım. Çünkü bunları ayrı ayrı bir işlem yapacağımız için biz bunları ayrı ayrı bir klasör açmamız lazım. Ayrı ayrı klasör açmamız ne işe yarayacak? Toplu olarak boyama, toplu olarak renklendirme veya toplu olarak canlandırma vesaireden hepsini bundan yapacağız. Şimdi öncelikle ben pencereleri boyayabilmem için veya pencereyle ilgili renk atayabilmem için değerli arkadaşlar, şurada benim şeyde var ya, ilk baştaki ana şeydir bu, tamam mı? Bunun üzerine geliyorsunuz, sağa tıklıyorsunuz. New Component diye bir şey var. New Component diyerek şuraya komponentinin ismini pencere yazabilirsiniz. Ve okeyliyorsunuz. Bakın aşağıda pencere oldu ya. Yukarıda pencerede isimlendirdiğimiz kısımları kontrol tuşuna basılı tutarak seçim yapacaksınız arkadaşlar. Pencereyle ilgili isimlendirdiğiniz ne varsa alıyorsunuz, sonra bırakıyorsunuz. Onu tutup, mouse'la tutup o pencerenin içerisine atıyorsunuz. Böylece pencerenin içerisindeki body'ler kendi içerisinde arkadaşlar ne yaptı? Böyle şekillendi. Tamam. Bu bir. İki. Alüminyum içinde yine bir klasör açıyoruz. Sağa tıklıyoruz. Aynı yöntem yapıyorum arkadaşlar. New Component diyorum. Pencere alüminyum diyeceğiz. Veya alüminyum dış çerçeve diyebilirim. Alüminyum. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyorum. Dış diyorum. OK basıyorum. Bu sefer alüminyum dediğimiz ifadeleri alıyorum şöyle. Seçiyorum tek tek veya Shift tuşuyla veya kontrol tuşuyla alüminyum dış çerçevenin içerisine atıyorum. Bakın şu anda aslında benim 3 tane ana klasörüm oldu. Alt montajım oldu aslında. 1 ana gövde, 2 pencere, 3 alüminyum diye tabir ettiğimiz kısımlar oldu. Hangisini aktif yapmak istiyorsanız bakın şurada bir ok tuşu var, gördünüz mü? Bir şey var, yanında bir nokta var. Pencere yanına gelip pencere tıklarsınız, pencere aktif olur. Ana gövdeye gelirsiniz, ana gövdeye tıkladığınız zaman ana gövde olur. Eğer hepsini görmek istiyorsunuz, ilk başından gelip şunu tıkladığınız zaman otomatikman hepsi aktif olur. Tamam.
Şimdi pencere üzerine geliyorsunuz. Yaptık, geri kalmadık değil mi? Tamam. Gözüm sen yaptın mı?
Hocam onunki öğrenci hesabı değil galiba.
Hocam benimki
Geçen hafta vardı ya.
La yine mi almadın?
geçen hafta hesabım yoktu hocam, açtım.
Tamam, bana gönderdin mi?
Öğrenci hesabı değilmiş hocam.
Hayır, bana sen tekrar öğrenci hesabıyla açtın mı?
Öğrenci hesabı açmamışım hocam.
İşte hayır işte tekrar açıp bana mail göndermen lazım ki ben seni dahil edeyim.
Şey açmışım. Normal hesap.
Onu demek istiyorum. Sen tekrar almadın mı öğrenci lisansıyla? Tekrar almadın mı? Hani öğrendin ya, öğrenci olmadın.
Yok hocam, yok öyle yapmadım.
Niye yapmadın oğlum?
Normal hesap açmışım hocam, bilmiyorum.
Ya bugün yardımcı olun da açıverin arkadaşa ya.
Abi makineye gir.
Ama bana mail atmanız lazım.
Numaraları
hayducukoğlu@hotmail.com'a mail atıp oraya eklemem lazım seni.
Tamam hocam.
Tamam, ben de takip ediyorum ne yapıyorsunuz, ne gidiyorsunuz diye.
Abi
Bak arkadaşlar, ben uçak şeyi attım.
böyle
Sana şey yapmadım. Sende problem var mı oğlum?
yok hocam.
Açtık mı? Tamam mıyız?
Sorun şey gözükmüyor. Çünkü internet bağlantısı kopmuş ya.
Ne oldu?
Bir şey yok hocam. İnternet bağlantısı kopmuş. O yüzden şey gözükmüyor.
Offline yapabilir ya.
Tamam.
Bekleyeyim mi?
Yok yok hocam, gerek yok. Ben yandan takip ediyorum zaten.
Tamam. Şimdi arkadaşlar pencere kısmına geliyorsunuz. Buraya hızlı geçeceğim. Sağa tıklayın. Appearance diye bir modumuz var. Onu geliyorsunuz. Tıklayın onu. Şurada aşağıda, şuradan aşağıda biraz aşağı kaydırabilirsin şunu, önemli değil. Glass var arkadaşlar. Uçağın renkleri genelde ne olur arkadaşlar? Smooth'u açalım.
Beyaz olur.
Yok lan, beyaz olmaz.
Hocam dışı.
Siyah var mı diye bakıyorum da. Siyah var mı diye bakıyorum. Acaba
Gri var hocam.
siyah olması lazım da. Şeyin altında mıdır diye bakıyorum da.
Kırmızı yapalım.
Mavi şöyle biraz daha smooth'u bir bakayım. Şunu alıyorum o zaman. Maviyi alıyorum arkadaşlar. Bakın maviyi alıp pencerenin üzerine atıyorum. Tamam.
Tamam.
Attım. Şu anda uçağınızın ön camı tamam. Sıra geldi arkadaşlar dış çerçeve. O da alüminyum. Şunu kapatıyorum. Metal kısmındadır bu da muhtemelen. Metale geliyorum. Alüminyum, evet, metal demiş. Alüminyum kısmına geliyorum. Aşağıda ne var?
Metal alttaki.
Alüminyum bit diye bir komutum var arkadaşlar. O olur diye düşünüyorum. Geliyorum şuraya arkadaşlar. Alüminyum bitin içerisine atıyorum. O da tamam.
Hmm,
Arkadaşlar Fusion 360'ta eğer şurada bakın ok görüyorsunuz, bu şu diyor. Abi diyor bunu diyor indir diyor. Tamam mı? Bunu tıklarsınız indirebilirsiniz. Bak eğer mesela şunu bir indireyim ben, dikkat edin arkadaşlar. Siz yapmayın. Benimkini bir bakın. Bakın şu yeni bir şey. Bunu aldım. İçine atarsınız. Efendim işte bu şekilde ya da hangi renk hoşunuza giderse alıp sürükleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? İstersen kırmızı alıp sürükleyin. İstersen beyaz alıp sürükleyin. Üzerine atmanız yeterli arkadaşlar. Tamam mı? Böylece beyaza ve şeye. Böylece uçağı hangi renkte yapmak istiyorsanız bunu da bu şekilde hızlı bir şekilde yapalım. Burnunu da alıp atabilirsiniz. Veya işte burnunu farklı bir renk olmasını istiyorsanız işte burnunu atarsınız bir renk. Tamam mı? Biraz garga şey oldu. Kuyruğunu da isterseniz hangi renk atmak istiyorsanız kuyruğunu da sarı kırmızı, yani öyle bir renk atamak istiyorsunuz da istediğiniz gibi renkler atabilirsiniz. Şimdi penceremizi aldık arkadaşlar. Sketch'e gireceğiz. Sketch'e. Tıkladık Sketch'e. Bir yüzey isteyecek sizden. Bakın şu anda merkez, şu andaki orijin var ya. Aslında biz bütün çizimleri orta noktada yapıyoruz. Tamam mı? Oradan bunu götürüyoruz. O yüzden ben eğer böyle iken, eğer şu anda front iken herhangi bir yüzeye tıklıyorsam bilin ki arkadaşlar şu anda front iken o ilgili yüzeye tıklıyorum anlamındadır. Tamam mı? Mesela şu anda çizim yapacağım zaman ben aslında uçağın tam orta noktasına şey yapıyorum ben. Çizim yapıyorum. Ve arkadaki şu ölçekten faydalanıyorum. Eğer şundaki opaklık sizin göremeyeceğiniz kadar problemse şuradaki benim ana gövdenin içerisindeki vardı ya hani bizim gövde diye tabir ettiğimiz. Onun ışığını kapatabilirsiniz arkadaşlar. Açıp kapatabilirsiniz. Böylece pencereyi daha net olarak görebilirsiniz. Sadece gövdeye kapattım. Ve burada şu pencere bakın dikdörtgene geleceğim.
Hocam hangi düzlem seçtik? Front düzlemi mi seçtik?
Ha front düzlemdeyim oğlum. Pencereme geldim. Evet, görüntü kalitesi. Sen bağlandın değil mi oğlum? Tamam. Pencere tabii görüntü kalitesinden dolayı bir problem oluşuyor.
Tamam.
Şuraya tıkladım.
Evet.
Şöyle bir pencere açtım.
Tamam.
Tıkladığım anda itibaren o iş gider. Bak dinle. O gider. Bak ölçü var şurada. Onu tıklamadan girecektiniz. Dimension'a geldik. Şuraya tıklıyorsunuz.
Şundan.
Burasını 260 diyorsunuz.
Tamam. Öbür türlü 4.
Sonra öbür kısmına geliyorsunuz. 400 diyorsunuz.
Okey.
Tamam. ESC yapabilirsiniz. Bak ondan sonra şunu alıp bir çizgi alıp, bak çizgiyi alıp oturtturabilirsiniz. Böyle taşıyabilirsiniz. Ölçüyü verdikten sonra. Tamam. Hallettik mi?
Hayır.
Nasıl taşıyorduk hocam?
Gözüm herhangi bir çizgiyi tut.
Tutup
İstediğin gibi taşıyabilirsin yani. Ayarlama, son ayarlamaya.
tamam.
Sonra fillet'e geliyorsunuz. Fillet. Bu radius yapmak demek arkadaşlar. Bakın şurada tıkladım. Eğer komple de tıklayabilirsiniz, seçebilirsiniz. Bakın şu an önce hepsini tıkladım. Hepsinin radiusu aynı olacak için. Arkadaşlar 75 olarak otomatikman arttı. Abi ben bunu 80 yapmak istiyorum. Oradaki 75 önüne 80 yazmanız yeterli. Tamam. 80 yazmanız yeterli. Ondan sonra bir yere, boş bir yere tıklamanız yeterli veya ESC tuşuyla çıkabilirsiniz. Şimdi bakın çizimde ölçülendirme, bazı şekiller, bazı çizimler geliyor üzerinde. Onları görmek istemiyorsanız bakın şu anda Show Profile hariç Show Point kapatabilirsiniz. Dimension'ı kapatabilirsiniz. Construction'ı kapatabilirsiniz. Şu şekilde olabilir arkadaşlar. Ama bunu kapattığınızı unutmayın. Bakın şurada Construction'larım, ölçülerim buradan açıp buradan kapayabilirsiniz. Böylece size yeni bir şeyde, ana şurada benim radyüsün bir tanesini iptal etmişim.
Onu vermiyor yani.
Önemli. Tekrar tıklarım ya.
Benim verdi ama.
Tekrar tıklarım.
Nereye vermiyor?
80 miydi o? 80.
80 hocam.
80 olarak yazarım. Okey derim. Bitti yani.
80
80 hocam. Tamam, gidiyorum.
Şimdi gövdem kapalı bildiğiniz gibi.
Evet.
Gövdemi tekrar açalım.
Açtık.
Şimdi ben bu pencereyi delmem lazım.
Evet.
Tamam. Bakın sketch'ten çıkıyorum. Ve bundan sonra çoğaltacağım burada. Pencereyi kapattım. Sonra bakın şurada split body var.
Hocam bir dakika.
Split body var.
Sketch'ten evet, tamam açtık.
Şurada finish sketch var ya.
Tamam.
Arkadaşlar split body'yi tıklıyorsunuz. Splitleyeceğim olan body'm. Bak splitleyeceğim olan body'm. Keseceğim body'm. Neyle yapacağım? Neyi böleceğim? Çizgiyle böleceğim. Geliyorum şu çizgiyi üzerine, çizginin üzerine tıklıyorum.
Tamam.
Bakın iki taraflı da delmiş olacak. Okeyliyorsunuz. Şimdi şu create'in altında en aşağıda pattern diye bir komutumuz var.
Evet.
Rectangular pattern dediğimiz lineer bir çoğaltma. Ya da bunun kısa yolu olan şurada şu tuş var arkadaşlar. Pattern.
Tamam. Bunu değiştireceğim size. Bakın tekrar gösteriyorum. Şuna giriyorsunuz. Tamam. Face değil. Face değil. Feature. Bak aşağıda şu yeni en son yaptığımız var ya. En son yaptığımız.
Evet.
Onu tıklıyorsunuz.
Gidiyor.
Tamam. Onu tıklıyorsunuz. Yön vereceğim arkadaşlar. Hangi yöne doğru çoğaltacak? Bakın select'e geliyorum. Yön olarak da benim şu anda koordinat kısmı X ya. Yani benim şu andaki kırmızı olan nokta ya. O yönde çoğaltacağım diyorum. Pekala. Diyor ki şu anda kaç tane çoğaltacaksın diyor. Abi pencere sayacağız. Kaç tane pencere varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Hocam
Ha, bekle. Şimdi bak bu biz buradan eğer bu pencereyi bakayım öbür tarafta seçili mi? Tek taraflı da çoğaltabilir. Eğer şey yapacaksak çift taraflı seçeceğiz. Önemli, tekrar front yapalım.
abi
Kaç dedim ben? 15 mi dedim?
15.
siteyi takip
15. Yani. Bakın arkadaşlar şimdi şuraya göstereceğim. Şurası 15 yazacaksınız. Aşağı 1 yazacaksınız.
ediyor.
Aşağı bir tane olacak.
Nereye gitti?
Aşağı bir tane olacak. Yan tarafa 15 tane olacak. Tamam. Bak aşağıda 1 olacak. Çünkü aşağı ve yukarı pencere çoğaltabilirsiniz. Yan tarafa 15 tane olacak. Sonra şuradaki oku tutacaksınız. En son pencereye kadar geleceksiniz. Bakın en son pencerem şu şekilde.
Nereden geldi?
Şu şekilde geleceksiniz.
Nerede?
Printing.
Geldik mi?
Bir dakika hocam. Tam ayarlanmıyor ama.
Ayarlama sebebi hani şunu biz kafadan yaptık ya.
Hı hı.
Yeni bir pencere yaptık biz aslında kendimize göre.
He.
Ona bakma yani oraya tutturmadık. Biz kendimize göre hani 300 kaç dedik, 400'e 260 dedik ya.
160.
Öyle
Ona göre tekrar bir penceremize ama biz yaklaşık olarak yaptık. Tabi bu skalaya bağlı.
Yok.
Ve okey. Bakın şu anda penceremizi uçağımızın her iki tarafına 15 tane.
Sonra okey diyoruz değil mi hocam?
Okey dediğimizde 15 tane.
Yazsın.
Yok yok bir şey yapmayın. Ya diyelim ki 15 yaptın. Hiç önemli değil. Orada göstereceğim bak. Diyelim ki 15 yaptın. Gözüm 15 şuraya geliyorsunuz. Bakın çoğaltma yaptığınız yer burası diye.
Evet abi.
Hatta biz ta başa da kadar bile geliriz. Orada ilk düzeltmeler var kadar gidebiliriz. Yani şurada hangi düzeltmek istiyorsun onun üzerine gelip sağ tıklayıp Edit Feature diyorsunuz.
Bak. Burada Edit Feature dedik ya. Yine şurada ön front'u alıyorum ben şurada. Şuraya aldım. Abi demin kaçtı yaptıydık 15. Kaç olacak? 22. Supreslerim var diyorum. Arada sileceklerim var diyorum. Geliyorum şuradan. Ne yapıyorum? Biraz daha şu pencereye kadar geliyorum. Aradaki olmayanların yanılmıyorsam biri bu olmayacak diyorum. Bir de bu olmayacak diyorum. Okey diyorum, geçiyorum.
Evet.
Gerekirse diğer tarafları da yine yapabiliriz. Yani bizim için çok da şey değil. Bakın geldik. Tamam. Yaptık mı? Yaptık mı?
Hı hı.
Bakın şimdi şu hepsi ana gövdenin içerisine attı ya bunu.
Evet hocam.
Ana gövdenin içerisine attı ya.
Evet.
Onların isimlerini ben zaten biliyorum. Bu bir birle başlayan pencerelerim. Bak pencerelerim hemen arka tarafta. Komple aşağı kadar gidiyorum. Komple bu yaptıklarımı aşağı kadar alıyorum şöyle. Gövde 1 1 1 1 diye yazmış ya. Onu shift tuşla basılı tutuyorum. Hatta ilk baştaki body 64 body 44 diye yapmış. O değilmiş lan. Şu baştaki pencereyi niye alamadık? Ben baştaki pencere, neyse önü bir alalım. Baştaki pencere neredeymiş? Baştaki pencere niye yapmamış? O da body olmuş mu? Neyse şunu önce şu penceremizi alalım. Şu gövde gövde. Sizi de aynı resim attı değil mi?
Tek tek mi seçiyoruz? Shift'ini.
Yok yok, shift tuşuna bas. Bu pencerenin içerisine gel. Sürükle pencere içine at.
Evet. Pencere.
Burası eğer kafanızı tekrar çok böyle karıştırırsa tek tek yine hücre kapatın. Yine aparat dediğimiz aslında otomatikmen cam ataması olması lazımdı. Ben şu camı aldım, tekrar üzerine atıyorum.
Evet.
Keep diyelim şunu. Allah Allah.
Hocam bunlar ondan farklı hocam.
Evet. Tekrar bakın camı aldım, üzerine kapattım. Aslında direkt ataması lazımdı da bir problem oluştu herhalde. Bakın şuradaki cam vardı ya. Gel tekrar o camı aldım. Pencerenin üzerine atıverdim arkadaşlar. Böylece hepsinin penceremizi yine komple ne yaptı arkadaşlar? Hallettik. Ya en sonunda gerekirse ben en son bitirdim şeklinde de veririm size, gönderirim yani. Şey değil yani. Tamam. Hallettik mi?
Tamam hocam.
Hızlı bir şekilde bunu yine kapatıyoruz. ESC'ye geçelim şuradan.
Kapat.
Yine front diyoruz.
Tamam dedim.
Bundan sonra bir kapı, kapıdan sonra tekrar arzu ederseniz misal bunu aldık ya şey açısından. Bundan aynısını alıp yine özellikle birlikte şu arkaya kadar gidip kapıları sonra da yaparız. Eğer burada eş ve ona göre bir kapı yapabilirsiniz. Diyelim ki yok ben ayrı yapacağım derseniz buraya tekrar bir pencere çizip tekrar sürüklememiz lazım arkadaşlar. Yani o zaman alışmamız için buraya tekrar bir pencere yapıyoruz şu anda. Özelliğini biliyorduk da değil mi, demin yaptığımız gibi. Bakın yine sketch'e gireceğim.
Evet.
Yine bu düzleme seçeceğim. Düzleme attı beni. Düzleme attı. Şuradan gelip ölçüyü demin biliyorsam. Bakın referans almak için de
260'a 400 oldu.
400'e 260 mıydı?
Öyle hocam.
Pardon. 400'e tapla geçeceksiniz. 260. Ha, hizalama mı yapacaksınız?
Hizalamayı nasıl?
Arkadaşlar bakın Sketch'te bir şey göstereyim size. Line'e gel. Şu an önce proje yaptınız mı?
Evet hocam.
Bak proje yaptınız. Şurada line'e gel arkadaşlar. Şöyle bir çizgi uzat.
Tamam.
Uzattığınızda o çizgiyi aşağısında mı kalıyor?
Evet.
Bak tıkla şeye. Şuraya tıkla. Bir çizgi. Sonra ESC'ye çık. Bak. Şurada construction var. Bunu tıkla. Bunu tıkla. O pencerenin üst çizgisine tıkla. Bir de şunun noktasına tıkla. Otomatikman çeker yukarısını. Sonra bunu alacağız. Sketch'ini kapatacağız. Eğer sketch'in kaybolduysa şurada sketch'in gözünü bak kontrol et. Tamam.
Oldu.
Hemen slice'lama yapın arkadaşlar. Hop dedik. Gövdemi slice'layacağım. Neyle yapacağım? Bakın aşağı düştüm. Çizgiyle yapacağım. Okeyledim. Öbür tarafı da yapmıştır zaten. Şöyle yaparsınız, çevirirseniz öbür tarafta göreceksiniz. Tekrar front deyip bu pencereyi alıp çoğaltıyorsunuz arkadaşlar.
Hı?
Sonra kapıyı sonra yapacaksınız.
Eski
Kapıyı sonra atarız.
Tamam.
Şeyi o üst çizgisini demin şey yaptık ya. Onu da seçmeye gerekiyor.
Yo ben onu
Sonra kanada geçeceğiz.
Tamam.
geçeyim mi?
Şimdi.
Şimdi bundan çoğaltacağız. Ne çoğaltacağız? Bakın şu en son yaptığım kısmı çoğaltacağız.
Şey yapıyor.
Array deyip
Üçü.
Tamam.
bakın şu yine feature'a geleceksiniz.
Feature.
Select deyip arkadaş şu özelliği çoğaltacağım diyorum ben.
Sağ
Yön olarak da yine X yönüme vereceğim.
basmıyor.
Kaç tane mi sayacağım?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. O zaman aşağı bir tane diyorum.
25.
Diğeri 25 diyorum. Yön olarak da alıyorum şunu ta en sondaki benim şeyime kadar getiriyorum.
Bunu nereye seçti?
Neyi?
Object.
Ve okeyliyorum.
Abi
Tekrar bu pencereleri alıp pencerenin içine atacağım arkadaşlar.
şey gövdeyi seç.
Yine ana gövdenin içine atmış olacak bu.
Sağ alt çizgiyi seçin.
Çünkü ana gövde keşke bakın arkadaşlar. Şu anda seçim ana gövde olduğu için buradan yaptı.
Sağ çizgiyi seçin.
Aslında pencerenin içine yapsaydım orada olacaktı.
Sonra çizgiyi seçelim. Seç.
Sen
Seçmeyin. İptal.
Eğer bu çizimi ben pencerenin içinde yapsaydım o zaman oradan alacaktı.
Bak bir daha giriyor.
O yüzden şuradan itibaren evet buradan aldım.
İptal var mı hiç? İptal ettiğimiz var mı hiç?
Yok yok.
Yok yok, iptal ettiğimiz yok.
Tamamdır.
Tekrar aşağı kadar geldim.
Bunu nereye seçiyorum?
En sondaki body'yi seçmiyorum.
Gövde seçin.
Alıp tekrar benim pencerenin içine atıyorum.
Böyle.
Çizgi al aşağıya.
Şu.
Onu tam gövde seçin.
Hayır oğlum, yanlış lan, gövde olur mu hiç? Hayır oğlum, objeyi diyoruz. Dur dur, hayır. Sil onu. Heh, tamam, onu şekli seç.
Hı.
Çizgiyi hayır seç. Seç.
Ben ne görüyorum ya?
Tamam, seç seç, select seç. Şu şeyi seç şimdi.
Ha şey çizgi.
Kırmızıyı seç.
Gövdeyi almış.